Yusuf Yusuf Binks'ten yeni bir rehber videosuna hepinize merhaba. Ben Yusuf Haşim Koç. Bu videomuzda İngilizce veya farklı bir dildeki bir Windows on biri nasıl Türkçe'ye çevirebileceğinizi anlatacağım. Ee, Birçok arkadaşımız e, Windows on bir kurarken e, İngilizce kurulum yapıyor. Yani ilk kurulumu İngilizce şekilde yapıyor. Tabii herkes değil ama bazı insanlar İngilizce kurulum yapıyor. Sonra Türkçe'ye çevirmek istiyorlar. Fakat bilmedikleri için yapamıyorlar. İşte bu videomuzda nasıl Türkçe çevirebileceğinizi anlatacağım. Hemen başlayalım. Öncelikle bu işlem için mutlaka e, Windows'unuzun sürümünün en azından düz Home veya Pro olduğuna emin olun. Bunun için başlata WinRAR yazıyoruz ve açıyoruz ve daha sonra burada şu kısmında Windows on bir Home Pro veya farklı bir sürüm yazdığına emin oluruz arkadaşlar. Eğer Home Single Language yazıyorsa o zaman e, dil değiştiremeyeceğiniz için bu rehberi uygulamayacaksınız. Çünkü o sürümlerde farklı dil paketi yüklenemiyor ayarlar üzerinden. Tek çare format o durumda. Veya Pro'ya yükseltmek. Her neyse, biz hemen rehberimize başlayalım. İlk olarak başlata giriyoruz. Daha sonra Settings'e giriyoruz. Daha sonra soldan Time and Language'e giriyoruz ve daha sonra Language'e Region'e giriyoruz. Gördüğünüz gibi burada e, Preferred Language kısmında var. Ben burada Türkçe eklemiştim. Bu videoyu ikinci çekmedi hemen. İlkinde yanlışlıkla mikrofonu görmemiş sistem. Hani O B S'in mikrofon görmesi bozulmuş. O yüzden tekrar çekiyorum bu videoyu. İkinci denemem bu. Buradan Preferred Language'dan Türkçe yazıp Türkçe ekliyorsunuz. Onu da göstereceğim ama şu an gösteremiyorum. Başka bir dilden göstereceğim. Mesela e, Almancadan göstereyim mesela. Örneğin şöyle göstereyim. Next diyorsunuz. Burada Türkçe'de sadece Language Pack ve Set as my Windows Display Language seçili olacak. Language Pack seçili olacak. Bu da burada Türkçe seçili olacak. Orada Türkçe olacak. Daha sonra Set, Set as my Display Language seçili kaldıracaksınız şimdilik. Sadece Language Pack seçilirken install diyeceksiniz. Ardından Türkçe gelecek buraya. Daha sonra Türkçe dil paketi kurulduktan sonra Language Options'a giriyoruz ve daha sonra buradaki e, diğer komponentleri de indirmesini söylüyoruz. Download butonuna basarak indirmesini söylüyoruz. E, klavye zaten Turkish Q. Burada bir sıkıntı yok. O olması gerekiyor o şekilde. Daha sonra e, hemen devam ediyoruz. E, şu an bununla bitmesini bekleyeceğim. Buna indirme başlamıştım ancak henüz indirmesi bitmemiş. O yüzden videoyu durduracağım. İnince devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şu an bütün bileşenler yüklendi. Ee, bayağı bir süre takip ettim çünkü bayağı uzun sürdü. Yani on beş dakika falan sürdü yüklenmesini tamamlanması, hepsinin yüklenmesini tamamlaması bayağı zaman aldı. Şu Basic Typing'den falan yüklenmesi çok zaman aldı. Language Pack hızlıca yüklerken bunun yüklenmesi çok zaman aldı. Görüyorsanız sürekli takip ettim. Disk kullanımının ve e, C P U kullanımının düştüğü, normale döndüğü noktada video açtım tekrardan. Şimdi e, Language and Region kısmına geri giriyoruz. Gördüğünüz Turkish artık listede eklendi. Daha sonra buradan Windows Display Language English'ten Türkçe'ye alıyoruz.
Gördüğünüz direkt başlattık uygulamalar e, Türkçe oldu. Tabii hepsi değil ama bazıları Türkçe, not defteri falan oldu. Şimdi sign out diyoruz ve ardından da tekrar oturum açtığımızda sorun e, Windows'umuz İngilizceden Türkçe'ye dönmüş olacak. Şimdi video dururum, ardından oturum açtıktan sonra video tekrar başlatayım. Evet arkadaşlar, Windows'umuzu tekrar oturumumuzu açtık ve şu anda gördüğünüz gibi Windows'umuz Türkçe oldu. Bu bilgisayar geri dönüşüm kutusu geldi. Başka bir şekilde Türkçe sayılır. Hemen hemen Türkçe sayılır. Gördüğünüz gibi diğer bütün her şeyde Türkçe. Windows Update her şey Türkçe. Bu şekilde Windows'u Türkçe yapabilirsiniz arkadaşlar. Ancak eğer Türkçe Windows'u yaptıysanız, yani açış ekranı, hoş geldiniz gibi ekranda Türkçe olması istiyorsanız, çünkü şu anda burası da o kısımda İngilizce olarak kaldı. Tekrardan başlat, ayarlar, zaman ve dil, dil ve bölge ve ardından buradan, şuradan yönetici dil ayarlarına giriyoruz. Ayarlar kopyalıyoruz. Daha sonra karşı ekran sistem hesapla yedi kullanıcı seçeneği tamam diyoruz ve ardından bilgisayarı yeniden başlattığımız zaman Windows'umuz tamamen Türkçe olmuş olacak. Tamamen Türkçe olacak. Şimdi ben tabii ki de tekrar İngilizce yapacağım. İsterseniz şeye de bakalım. Mesela Office programlarına bakalım. Office programlarında durum ne? Gördüğünüz gibi Word de Türkçe oldu. Ben orijinal Word kullanıyorum. Gördüğünüz gibi o da Türkçe oldu. Türk, eğer ofisinizde halihazırda Türkçe dil paketi yüklüyse, yani hem İngilizce hem de Türkçe dil paketi yüklüyse bu şekilde otomatik Türkçe olacaktır. Gayet Türkçe oldu gördüğünüz gibi. Gayet güzel oldu. Şimdi tekrar İngilizce yapacağım yalnız Windows'u. Çünkü ben İngilizce Windows kullanmayı daha çok seviyorum dediğim gibi. Şöyle zaman ve dil şurası açılsın. Ondan sonra zaman ve dile gireceğiz. Niye bu kadar geç açıldı anlamadım burası. Heh, geldi. Zaman ve dil, dil ve bölge giriyorum. Daha sonra buradan English United States için tekrar İngiliz, X'e İngilizce A B D aldı ve gördüğünüz bütün uygulama tekrardan İngilizce oldu. Daha sonra oturumu kapat deyip tekrar oturum açtığımızda tekrardan Windows'umuz İngilizce olacak. Şimdi hemen geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu an Windows'umuz tekrar İngilizce oldu. Tekrardan e, oturumu kapatıp açtım ve şu an tekrar Windows'umuz İngilizce oldu. Yani bu şekilde Windows'unuzu rahatlıkla e, Türkçe yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok basit dediğim gibi az önce bahsettiğim adımı takip ederek çok rahat Windows'unuzu Türkçe yapabilirsiniz. E, bugünkü videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bunun gibi daha fazla video görmeye devam etmek istiyorsanız hemen aşağıya like atmayı, video paylaşmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.